Ağaç bahanesiyle çakılan kıvılcım bir anda Türkiye'nin hükümetini, milli projelerini, uluslararası çıkarlarını hedef alan bir kalkışmaya dönüşmüştü. Düşünün, Dolmabahçe Bezmialem Valide Sultan Camii'nin içinde bu eşkıyalar, bu teröristler, evet, bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişti. Bunlar böyle. Bunlar çürük. Bunlar sürtük. Bunlar için ulu mabet nedir, ne değildir? Böyle bir şey yok.
İçişleri Bakanı'nın bana ahmak demesine e, yanıt verdiğim halde ki bunu bir siyasi kavramla yanıtımı veriyorum. Aslında sözünü kendisine ihanet e, iade ediyorum. Buradan yola çıkarak sanki Yüksek Seçim Kurulu'na demişim gibi dört yıl hapis ve siyasi yasak istenen davada yargılanıyorum. Peki sadece ona dair bugünün e, gündemine, yani tam da benim yargılandığım bir anda Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Sayın Cumhurbaşkanı'nın milyonlarca insana dönük konuşmasında benim elbette burada ifade edemeyeceğim e, bir hakareti, ifadeyi hep birlikte yaşadık, gördük. Bunlar çok ağır hakaretler. Çok ağır hakaretler. İşte böyle olunca o bir avuç insanın içinde bulunan ama ismi bakan ama ismi başka bir, titri başka bir kişilikte aynı şekilde ifadeyi kullanmakta kendine hak buluyor, hak görüyor.